Merhaba, merhaba sevgili Galatasaraylılar. Evet, yedi yirmi dört Futbol Transfer Sports kanalımızdan yine sizlerle beraberiz. Ancak son videomuzun izlenme oranları düşük. Yenge yenge dediniz. Sorularınızı da sordum sevgili takipçilerim. Abonelikler de az. Lütfen efendim, Zeki Bey söyleyince ben diyorum ki Galatasaraylı takipçilerimiz bizi dinler, abone olurlar ve izlerler. Çünkü onlar her zaman bir numaradır. Başucu kanallarını yalnız bırakmazlar. Ancak evet, son videomuzdaki izlenme oranlarını düşük buldum. Böyle küçük bir sitemle başlamak istiyorum sevgili takipçilerimiz. Evet, Galatasaray'ın yine Perşembe günü önemli bir maçı var. Zeki Bey'le bir önceki videoda birçok şeyi konuştuk. Yine sorularınızı yönelttim ki bir sürü de sorunuz var. Yine bunlara yer vereceğiz. Selamlar Zeki Bey. İzlenmelerimiz düşük. Bu sefer ben sitem ederek başladım.
Yani haklısın. Aslında ben de çok çok haber akışı olmasına rağmen ne yalan söyleyeyim şuraya zor oturdum. Çünkü bir emek verip karşılığını alamayınca insan üzülüyor. Ee, öncelikli olarak birinci sıraya hep Galatasaray'ı koyduk bu kanalda, biliyorsun, senin sayende.
Her zaman. Evet.
Ee, onlar çok ilgi gösteriyor. Çok potansiyelli bir taraftar grubu diye ama e, orada da bir e, ilgisizlik seziyorum. Yani bunu ben Kasımpaşa maçına bağlıyorum. üç sıfırdan üç ikiye gelmesi oyunun bir moralsizlik var ama e, yine de burada biz Galatasaraylıları mutlu edecek, o travmayı atlatmasını sağlayacak haberler veriyoruz.
Evet evet. Ben takipçilerimiz bizi yalnız bırakmaz ya. Evet. Sohbet ediyoruz en azından.
Vermeye de devam ediyoruz. O yüzden hani e, şurada bir sekiz on dakika e, video izleyeceksiniz, beğeneceksiniz, yorum yazacaksınız, abone olacaksınız. Hepsi bu. Ama ben gün içinde sen, ben e, bir sürü haber topluyoruz, konuşma yapıyoruz, telefon trafiği, mail, WhatsApp grupları falan derken haber oluşturmak da kolay değil arkadaşlar.
Evet. Evet.
O yüzden şimdiden iyi seyirler diliyorum. Tabii ki trans-, transfer haberimiz de var bugün. Bir sağ bek haberi vereceğiz ama onun önünde, öncesinde ben geçen hafta Fotomaç'ta bir yazı yazıp Hacı Osmanoğlu'na, İbrahim Hacı Osmanoğlu'na, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'na e, seslenmiştim.
Elbette.
E, felaket kapıda İbrahim Hacı Osmanoğlu diye. E, o yazıyı okuyanlar bilir, okumayanlar için e, kısa bir e, özet geçip ondan sonra bugün yaşananlara geçeceğim. E, felakete doğru gidiyor Türk futbolu. E, bununla ilgili de bilgiler vereceğim.
Eyvah eyvah. Evet, felakete gitmesin ya. Hiçbir şey felakete gitmesin. Vallahi zaten hayat şartları, yaşam o kadar zor ki sevgili takipçilerimiz, öyle değil mi? Şurada bir e, futbolla aslında e, hayatın, değil mi, stresinden sıyrılmaya çalışıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar, bizim zamanımızda böyle Küçük e, çikolatalar olurdu.
Şimdi
Genelde de onun içinde marmelat olurdu. E, son derece kakaosu e, şekerle karışık çok kötü olurdu.
Kötü mü?
Marka vermeyeyim, markaya girer ama şimdi e, yeni moda biliyorsunuz <laughs> Dubai çikolatası ama e, gel gör ki çok pahalı. E, bunu da söylemek lazım, güzel olabilir ama biz yavaş yavaş kendi e, güzel ürünlerimizden sıyrılıp e, Dubai çikolatası mı yiyeceğiz ki?
Aa, çok pahalı, evet.
Ben her zaman e, Türklerin yaptığı o güzel ürünleri yemeyi tercih ederim. Ben de belki bir alışkanlık ama e, kapış kapış gidiyormuş pastanelerde, bunu da söyleyeyim. Ama pahalı olduğunu da dile getireyim. Hani nereden nereye geldik?
Şimdi Zeki Bey, e, ha, hayatın
Ya yiyenler varsa Dubai çikolatası bu arada e, lütfen yorumlara yazsınlar. Neyin nesiymiş bu arkadaş? Bu Dubai çikolatasının özelliği ne? Niye bu kadar pahalı? İşte e, geçenlerde pastanede gördüm. E, şaşırdım yani. Hani bir kilo, yarım kilo et alırsın herhalde bir Dubai çikolatası.
üç yüz elli liraydı değil mi?
üç yüz elli liraya hani ne kadar yarım kilo kıyma mı alınır?
Evet. Yani şöyle şu kadarcık bir çikolata işte.
Yarım kilo kıyma alınır.
Her neyse, o zaman şunu mu diyelim? E, felaketlere karşı, hayatın kötülüklerine karşı çikolata yiyin efendim.
<laughs> Onu demiyorum.
<laughs> Ama ona da para bulabilirsiniz.
<laughs> Şimdi Trabzon hurması çıkacak. Bugün çok şahane bir görsel e, gördüm.
Evet.
E, sosyal medyada Trabzon hurması koymuşlar. Yavaş yavaş olacak. Ek, Ekim gibi çıkar. E, hem manavlarda hem pazarlarda olur. E, Trabzon hurması çıktığında Türkiye'deki e, baklava satışları yüzde doksan düşüyormuş. Hem sağlıklı hem onda da şeker baklava gibi olduğu için e, şaşırdım.
Tadı çok güzel gerçekten.
E, çıkacak <laughs> baklava üreticileri dikkat etsin aman.
Aynen.
<laughs> Nereden nerelere geldik? <laughs> Evet.
Evet vallahi billahi. Neyse, bizler de özlemişiz sevgili Galatasaraylılar. Şimdi biraz başlıkları verelim.
Tabii.
Özellikle de bu akşam bu videoda sizin e, sorularınıza yer vermek istiyorum ki e, takipçilerimizi endişelendiren durumlar var ortada Zeki Bey. Senden cevap bekliyorlar.
Tabii.
Hepsini soracağım. Evet, e, şimdi biliyorsun e, son Kasımpaşa maçında Davinson Sanchez, Torreira, Mertens, Kaan ve Barış dinlendirilmişti.
Torreira, Mertens. Evet. Tabii.
Perşembe günkü maçta sahada olacaklar.
Rigas Skola maçında.
Evet, Rigas Skola maçında sahada olacaklar. Ee, bakalım bu mola bu futbolculara ne kadar yaramış, nasıl yansıyacak bunu göreceğiz.
Şimdi Rigas Skola denen takım market değeri üç milyon euro. Galatasaray'ın yedek takımındaki oyuncuların bile değeri daha fazla. Bence Okan Hoca Kasımpaşa maçında değil Rigas Skola maçında rotasyon yapmalıydı. Orada hata yaptığını düşünüyorum.
Evet.
Bu arada P F D K'ya disiplin kuruluna sevk edildi Okan Buruk. Bunu söyleyelim.
E, hakeme sağ kenarından gösterdiği tepki nedeniyle. Tabii onlara geleceğiz.
Evet.
E, işler bir yere doğru gidiyor. Sağ dışına çıktı yine işler, onu söyleyeyim. Fenerbahçe, Galatasaray aynen.
Batshuayi de aynı şekilde.
Batshuayi yedek, Okan Hoca çok önemli.
Evet. Evet. Tabii.
Ee, bunu söyleyelim, hatta üç ile beş maç, kimine göre yedi maç ceza alması gündemde deniyor ama ne oluyoruz, nereye gidiyoruz kardeşim? Bunları açıklayacağım. Sen bir başla soru.
Şimdi evet, e, Osimhen e, iki maç yok. E, onu da biliyoruz.
Çünkü sol e, baldırında hem e, kanama hem de ezilme olduğu için iki maç yok. Yani Skola maçında zaten dinlendirilecekti. Alanya maçında da hafta sonu pazar günü, yanılmıyorsam pazar günü de evet oynamayacak. Ee, sonra zaten milli maç arasından sonra tekrar sahalara dönecek. Yani iki maçta oynayamayacak. Zaten Skola, Rigas Skola maçında oynatmamak gerekirdi normalde. Ee, Alanya maçı önemli. Toparladı e, Alanya Spor. O maç zor geçebilir. Orada yok. Orada tabii Icardi'ye düşecek bütün iş. Onu söyleyelim.
Şimdi Zeki Bey bir dakika lafı alıyorum lütfen.
Ee, tabii aç, tabii. Tabii al, al.
Ee, ama bu arada Osimhen e, çok güzel açıklamalarda bulunmuş.
Tabii YouTube kanalının açıklamalarda bulundu.
Evet, e, demiş ki Icardi bir efsane.
Evet.
E, gerçekten çok hoş bir cümle bu.
Tabii.
Yani Osimhen de aslında efsane bir futbolcu ancak Icardi de öyle olduğu için e, takım arkadaşını bu şekilde onore etmesi, Icardi'nin de değerini ön plana çıkartması ve hatta demiş ki ondan çok şey öğreneceğimi biliyorum demiş.
Evet.
E, ve Icardi Osimhen e, ikilisinin muhteşemliğinden bir önceki videoda bahsettik. Şimdi takipçilerimizin bir e, tedirginliği var.
Evet.
Hemen e, öncelikle bunu sormak istiyorum. Çünkü söz verdim takipçilerime.
Tabii.
Zaten e, biliyorsun e, Osimhen kiralık, alınması da çok zor.
Evet.
Ancak e, önümüzdeki sene Icardi'nin de e, sözleşmesi bitiyor.
Icardi'nin iki bin yirmi altıda bitiyor sözleşmesi. Yani bu sezon değil, ondan sonraki sezon bitiyor.
İşte Icardi'nin de ama kalıp kalmayacağıyla ilgili.
Tabii. Tabii. iki bin yirmi altı Haziran. Yani sözleşmeli futbolcu olduğu için, sözleşmesi bitmediği için e, gitmek isterse Galatasaray bonservisiyle gidebilecek.
Evet. Evet.
Galatasaray yüklü miktarda bonservis alır ama Icardi için şu anda öyle bir risk yok. Ben istersen e,
Şimdi ben sorumu arıyordum. Bir dakika. Evet.
heh, tamam.
Fatih Çetiner. Ee, sevgili Fatih Bey, bu akşam gene sorunuza yer veriyoruz efendim. Ee, lütfen ama demiş, Galatasaraylıların da tek spor kanalısınız demiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun kardeşim.
İhsan Ersoy'a da selamlarımı yolluyorum tabii ki demiş ki.
Bu arada Michael Knight nerelerde kardeşim? Hiç soru sormuyor. Ortalarda yok. Michael Knight.
Evet, Michael Knight neredesiniz, aranıyorsunuz.
<laughs>
İhsan Ersoy da demiş ki tabii ki başucu kanalımız. Ee,
Michael Knight <laughs> Kara Şimşek'le kaza mı yaptı Allah korusun?
Allah korusun, evet.
Ya da yeniledim arabayı.
Ee, Şimdi demiş ki Zeki abime bir sorum olacak demiş Fatih Çetiner.
Tabii.
Osimhen'in Ocak ayında ayrılması gündemde. Bunu geldiğinde de biliyorduk. Ancak Icardi'den de demiş benzer bir haber duydum. Wanda Nara yengemiz Arjantin'de kalmak istiyormuş. Bir de Icardi'yi de ikna etmeye çalışıyormuş. Zeki abicim diyor hem Ocak'ta hem Icardi hem de Osimhen'in ayrılma durumu ihtimali nedir? Çok endişeliyiz.
Şimdi dün e, dünkü videomuzu, yani şu an en son videomuzu demek ki izlememiş.
Böyle bir plan var mı? Teşekkür ediyorum demiş.
E, kimdi?
Fatih Çetiner aslında izlemiş, bunun üstüne de yazmış ama.
Sevgili Fatih Çetiner orada. Ha şöyle e, bir defa Osimhen için şu var. Öyle bir madde yok. E, bunu ben araştırdım. Ama diyelim ki e, Osimhen için bir kulüp, işte e, şu anda ilgi duyan kim var? Juventus var, Chelsea var diyelim. Chelsea gitti, e, Napoli'nin kapısını çaldı. Napoli, İtalyan gazeteci de dün söylemişti, sözleşmesinde öyle bir madde var. doksan milyon euro verirse e, Napoli diyecek ki Galatasaray'a böyle böyle bir durum var. İyi bir teklif geldi. Biz değerlendirmek istiyoruz. Siz de e, Osimhen transferinde bu kadar para harcadınız. Biz e, bu parayı size vermek istiyoruz. Mağdur olacaksınız çünkü onun üzerinde de size bir jest yapalım. E, bunun karşılığında izin verin transfere diyebilir. Galatasaray e, bu diyelim ki bu teklife, Napoli'nin teklifini geri çevirebilir ama oyuncu gitmek isterse Galatasaray'ın burada yapabileceği bir şey yok. Osimhen gitmek isterse. Ama şu anki Osimhen'in durumuna baktığımızda Osimhen gitmek istemiyor. Artı Chelsea'nin bir ilgisi vardı.
Evet.
Chelsea vazgeçti. Chelsea Kvaratskhelia ile e, ha pardon Kvaratskhelia Napoli'de zaten Gyökeres ile Gyökeres Sporting Lisbon'un e, golcüsüyle şu anda Haaland'la birlikte dünya üzerindeki en formda golcü. Gyökeres ile ilgileniyor ama Gyökeres'in de e, bonservis bedeli yüz elli milyon eurolardan bahsediliyor. Çünkü geçen yıl takımını şampiyon yaptı. Bu sezona da fırtına gibi girdi. Sporting Lisbon öyle, Portekiz takımı böyle müthiş bir golcüsüne öyle üçe beşe bırakmaz. En az yüz yirmi milyon euro ister. Ee, Chelsea'nin birinci hedefinde Gyökeres var. Onu söyleyelim. Diğer Icardi'yi de söyleyeceğim.
Icardi aslında daha endişe sebebi, evet.
Icardi'de endişe diye bir şey yok.
Yani şimdi o Wanda Nara'yla evet
Wanda Nara Arjantin'de bir magazin programı yaptığı için yok.
ikna edebilir ama onu.
Yani şöyle, onların ilişkileri zaman zaman kopuyor. Tekrar Icardi gidiyor, durumu düzeltmeye çalışıyor. Çünkü diyor ki evlatlarımın annesisin. Hani bu konuda e, daha ılımlı ol. Aslında e, burada ilişkiyi sürdürmek isteyen daha çok Icardi.
E, Wanda Nara'nın e, birinci hedefi programları, hayatı, e, işte ne bileyim magazin dünyası, oralardan bir türlü kopamıyor. Icardi ise ailesini birleştirmek istiyor. Wanda Nara çocuklarının başında olsun diyor. İstanbul'da olmak istiyor ama şu an için böyle bir durum yok. Icardi şunu söylemişti. Yiğit Mert sözünün eri biridir Icardi. Bu sezon sonuna kadar Galatasaray'dayım. Önümüzdeki bir sonraki sezon ne olacağını bilemem ama sezonu tamamlayacak. Icardi'nin sezonu tamamlayacağını söyleyebilirim. Ee, Osimhen'le ilgili olarak da devre arasında şu anda zaten bir sakatlığı var. Ee, Osimhen için yetmiş beş, yüz milyon, doksan milyon euroları kimse vermez.
Evet.
Performansına bakar Galatasaray'da. Sanırım sezon sonunda, yani Ocak ayında Galatasaray e, Napoli ile bir görüşme yapacaktır. Yani biz bu oyuncu bizden memnun, biz memnunuz. Önümüzdeki yıllarda bu oyuncuyu tutmak için neler yapabiliriz? Osimhen'in de sözleşmesi zaten iki bin yirmi altı Haziran'da bittiği için bir daha sezon sonundan sonra kiralanma durumu yok. Ancak sözleşmesini uzatması gerekiyor. Ben yüzde yüz sezon sonuna kadar Icardi kalacak diyorum. Osimhen'le ilgili olarak da Chelsea ya da Juventus ya da bir başka kulüp gözünü karartıp yüz milyon euroyu verirse Galatasaray bu işten karlı çıkar. Şöyle karlı çıkar. Osimhen gitmek isterse Galatasaray'da e, şu anda eli güçlü sözleşmeli oyuncusu Haziran ayına kadar der ki tamam ben e, bu kadar e, bu oyuncu ile ilgili projeler, hedeflerim oldu, sponsorluklar buldum, forma satışları hedefliyordum. Burada ben şu kadar zarara uğruyorum. Osimhen için kiralama için bu kadar, oyuncuya bu kadar ücret verdim. Siz e, bu rakamların üzerine çıkmalısınız der. En az bir yirmi milyon euro ister. E, buradan Galatasaray karlı çıkar ama Osimhen'in Galatasaray'da kalma ihtimali Ocak ayından sonra hala yüzde doksan diyorum ben.
Şimdi e,
Gitmez yani.
Osimhen tabii ki önemli bir e, profil oldu Galatasaray için ama e, bence Icardi çok daha önemli her şeye rağmen. E, bu yılı tamamlar ama bir sonraki sene de Galatasaray'da olmalı.
Tabii onu geç, yani o tabii ki olabilir.
Yani evet, onu tabii ama şimdi bunu da hiç kimse öngöremez.
Şimdi yani bu, bu oyuncular kalır arkadaşlar.
Tabii hiç kimse öngöremez.
Tedirginlik yaşamayın.
En azından bu sezon sonuna kadar buradalar diyorsun.
Burada tabii tabii. Bugün Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı bir basın toplantısı düzenledi ve orada daha çok hedefindeki takım Galatasaray'dı. Galatasaray'a dolaylı yollardan, direkt ve dolaylı yollardan eleştirilerde bulundu, dokundurdu, göndermelerde bulundu. Yani masa dışına daha yedinci haftada saha dışına çıkıldı, onu söyleyeyim. Ben hani bu felaket derken bunlardan bahsediyorum. Hemen akabinde iki saat sonra Galatasaray'da çok sert bir açıklama yaptı.
Hmm, karşılıklı restler çekildi yani.
Genel Sekreter Genel, tabii Genel Sekreter Eray Yazgan sert bir açıklama buldu. Fener, Galatasaray, Fenerbahçe şunu söylüyor. Galatasaray geçen yıl olduğu gibi kayırılıyor. E işte e, Kart gösterilmiyor, e, korunuyor. Bizim yedi maçta yedi penaltımız verilmedi. E, rakiplere verilmesi gereken kartlar verilmiyor. E, Galatasaray korunuyor demeye getirdi. Diğer taraftan da Eray Yazgan da bizi saha dışına çekmeye çalışıyorsunuz. Yine e, fair play'in dışındasınız. Biz tamamen şampiyonluğa beşinci yıldıza odaklandık. Siz daha çok gerimizdesiniz. Önce bir e, bizi yenmeyi e, başarın. Ne bileyim işte futbol olarak bize yetişmeye çalışın. Bırakın bu işleri der gibi açıklamalarda bulundu.
Aslında hoş değil. Yani yönetimden iki kişinin böyle e, söz savaşına girmesi çok erken başladı en azından dediğin gibi.
E, bunlar devam edecek. Bunlar devam edecek. Ama hakemler de kötü kardeşim. Hakemlerle ilgili de ben İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu orada söyledim. Gözünü dört açmazsan, masaya yumruğunu vurmazsan önce Merkez Hakem Kurulu gider. Sonra da e, seni koltuğundan indirmek için her türlü e, perde arkasında gizli güçler yuvalanır ve seni de koltuğundan ederler. E, tehlikeyi işaret ettim. E, hani derler ya bir cisim yaklaşıyor diye. Türk futbolunu <laughs> yine e, yerden yere para, parçalayacak, paramparça edecek, insanların, taraftarların sinir uçlarıyla oynatacak bir, bir cisim yaklaşıyor yine e, ve yedinci haftada başladı.
Evet.
Bundan sonra da daha çok e, restleşmeler, ses, bu bunun
De çok erken. Şimdi yönetim bu şekilde, yöneticiler restleşirse bu saha içine, taraftara, tribüne sıçramaz olur mu?
taraftar taraftarlar kaos, e, kaos üzerinden beslenen bir futbol var.
Yani
Kaos yine çok erken başladı.
çok erken.
Taraftarlar çok sinirleniyor.
Hani son haftalarda bunu anlayabiliriz.
Sabırlar geriliyor. E, bu tehlikeli. Diğer taraftan da tabii ki bu da, ya bu bitmez, onu söyleyeyim. Bildiri savaşı bitmez. Bildiri savaşı yine bir ölçüde hani e, sözlü sataşmalara iş giderse, işte statlarda e, restleşmeler olursa bunlar tehlikeli. Taraftarlar birbirine girerse Allah korusun bunlar tehlikeli. Ben sağduyu çağrısı yapıyorum. Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun da masaya yumruğunu vurup kesin sesinizi kardeşim, burada patron benim demesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, zaten kendisiyle dün bir görüşme yapmıştım Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'yla. Bir sağlık problemi vardı. Geçmiş olsun dileklerimi ilettim.
Hı hı, geçmiş olsun diyelim.
Onun dışında da e, bazı e, tedirginliklerimi kendisiyle paylaştım.
Evet.
İşte hakemlerle ilgili, işte bu bildiri, Demet Savaşlar'ın erken başlaması, bunlar nereye gidecek? Hepsini e, tek tek e, kontrol altına alıp biz beyaz sayfa, temiz futbol için geldik, adalet için geldik. Bunun hepsini sağlayacağız. Bu konuda çok kararlıyım ifadesini kullandı. Ee, Perşembe günü Rigas Skola maçında ben Galatasaray'a başarılar diliyorum. Sen istersen sonra transfer haberine geçelim.
Evet. Aynen aynen. E, takipçilerimize biraz yer verelim. Raif Tutkun demiş ki taraftar toplanmalı ve Osimhen'in parası bir şekilde ödenmeli.
Ödenmelidir. Çünkü adam gol atıp armayı gösteriyor ve formayı öpüyor ise kalmak istediğini bizzat belirtmiş bulunuyor bu hareketiyle.
Zaten Napoli taraftarları çıldı, çıldırdı bu harekete.
Top Galatasaray yönetiminde tabii bunu yaptığı için aynen. E, gerçekten de çok sahiplenici, çok güzel bir hareket.
Evet.
Mustafa Tan'dır demiş ki takipçimiz, Jelert bence daha çok oynatılmalı, performansının artacağına inanıyorum demiş oynatılırsa. Böyle bir yorumu var. Ee, Muammer Şahan e, demiş ki Barış Alper ile olmayacağı görülmeli ve şimdiden transfer çalışmaları başlamalı. Kanat, orta saha ve sağ bek transferi mutlaka yapılmalı. Ee, ne diyorsun Barış Alper ile olmayacağı? Bence Barış Alper yani
Neyi? Barış Alper değil, Jelert konusunda. Jelert'i söylüyor bence orada.
aha,
Jelert sağ bek. E, o konuda zaten haberimiz, transfer haberimiz.
evet.
E, bence e, sevgili Okan Buruk'un da bu konuda e, umudu yok Jelert'le ilgili olarak.
Evet.
Jelert'i mecbur kalmadıkça oynatmak istemiyor.
İşte bir takipçimiz de demiş ya, oynatılırsa daha çok performansı artar.
Çünkü oyuncu yani ben ben çok katılmıyorum. Güçsüz bir oyuncu, zayıf bir oyuncu, çelimsiz diyebileceğimiz fizik kapa, fiziğe sahip bir oyuncu olduğu için fizikli e, hücum oyuncularına, kanat oyuncularına karşı çok zorlanıyor. Orada Torreira'nın canı çıkıyor. E, onun kademesine girmek için e, kaymalar yapıyor. Bu sefer kendi mevkisine e, toparlanıp giderken yorulabiliyor. E, o yüzden oraya bir Ocak ayında transfer yapacak Galatasaray.
Bununla ilgili transfer haberimizin hemen yeri gelmişken dinleyelim o zaman.
Tabii tabii. Şimdi Jelert'e Jelert'e Galatasaray'ın verdiği rakam dokuz milyon euro artı iki milyon euro bonus, yani on bir milyon euro. Çok büyük para verdi. Ben burada e, itirazım bunaydı. E, Kopenhag'dan alınıp e, bir de beş yıllık sözleşme yapıldı. Hadi şimdi beğenmiyorsunuz. Bu oyuncudan nasıl çıkacaksınız arkadaşlar? E, yani ne diyeyim şimdi ben? Gerçekten Sergio Oliveira'dan nasıl çıktı Galatasaray biliyorsunuz. beş nokta sekiz milyon euro ödeyerek hiç oynatmadan önümüzdeki iki yılın, bu senenin ve önümüzdeki iki yılın parasını verdi. beş nokta sekiz milyon euro bence çöpe gitti. Şimdi Jelert de aynısını yapacak. Büyük bir ihtimalle aynısını yapar. Çünkü emsal var karşısında. Menajeri diyecek ki bak Oliveira'ya bu kadar para verdiler sözleşmesini feshederken. Kopenhag geri almaz bu oyuncuyu. Parayı kapmış zaten. Burada sıkıntı var ama ona rağmen Galatasaray e, çünkü şampiyonluk bu sene e, çok zorlu geçecek yarış.
Evet.
İşte Beşiktaş'ta var.
Diğer takımlar da çok güçlü bu sene.
E, diğer taraftan da o yüzden de e, Okan Hoca buraya takviye istiyor kardeşim. Ve daha önce de zaman zaman gündeme gelinen ama hiç e, gidip görüşülmeyen bir oyuncu vardı. Milan'da forma giyen Davide Calabria. E, Milan'ın sağ bekini Galatasaray istiyor. Bunun için e, devreye girecek Galatasaray. Önümüzdeki günlerde e, oyuncunun transfer şartlarını soracaklar. Milan'da forma giyiyor. E, ve e, Milan'ın efsanesi olacak neredeyse. İstatistiklerde paylaşacağım az sonra Davide Calabria'yı. Altyapısından yetişti Milan'ın. Şu anda yirmi yedi yaşında. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. O yüzden de Milan oyuncudan para kazanmak istiyor. Yeni bir soluk getirmek istiyor oraya aslında. Başka bir oyuncuyla e, orayı takviye yapmak istiyor. Ve Galatasaray bu sezon sonunda sözleşmesinin bitecek olmasını fırsat bilip oyuncunun oyuncuyla ve e, Milan kulübüyle, İtalyan kulübüyle görüşecek. Bu sezon üç maçta formasını giydi Milan'ın. Bonservis bedeli on üç milyon euro civarında. Milan'la kariyerinde iki yüz altmış bir maça çıktı Davide Calabria. dokuz gol yirmi bir asist yaptı. Galatasaray'ın şu anda bir numaralı sağ bek adayı Davide Calabria. Calabria. Bu arada Zaha ile ilgili gittiği her yerde e, sıkıntı yaşatıyor. E, yani Lyon'da bile futbolcuların psikolojisini bozdu. Takımın psikolojisini bozmuş. Takımın kimyasını bozmuş. Onu söyleyeyim. üç yıllık imza imza atmıştı. E, orada da performansı dalgalı. E,
Evet.
yani şöyle e, Fildişli oyuncu e, Toulouse maçında iki bir kazanılan Toulouse maçında ilk on birde başlıyor. Bu arada Galatasaray üç yıllık imza atmıştı. Onu da söyleyeyim, Milan'a değil. E, mücadelede otuz üç top kaybı e, yaşamış. Yani bütün gelen topların hepsini kaybetmiş. Onu söyleyeyim.
Kaybetmiş. Bayağı kötü bir istatistik.
Çünkü aklı sahada değilmiş yine Galatasaray'daki bir Lyon taraftarları saç baş yolmuş ayrıca.
Evet.
Sağ, e, onun top kayıplarını gördükçe ve sosyal medyadan da e, adeta linç yemiş e, Zaha, büyük tepki göstermişler. Defolup gitsin demeye başlamışlar. E, bunu söyleyelim. Hatta Zaha'nın yıllık ücretinin dört milyon eurosunu da Galatasaray ödüyor bu arada, onu da söyleyelim.
Evet. Evet, evet.
Zaha gittiği her takımın kimyasını bozuyor. Galatasaray'da Galatasaray'dan gitti, Galatasaray kurtuldu. Futbolcular rahat bir nefes aldı. Okan Hoca rahat bir nefes aldı.
Evet.
Ee, böyle transfer.
İyi ki.
Asensio'yu söylemiştim zaten.
Evet.
Asensio aslında çok ses getirdi. Ee, olmaz olmaz demeyin. Asensio konusunda Galatasaray e, Paris Saint-Germain forması giyiyor biliyorsunuz. Onunla ilgili de yakından takip ediyorum. Görüşmeler ne olacak, nasıl olacak? İspanya milli takımında da oynayan bir oyuncu. Hem sağ kanat oynuyor, on numara oynuyor, forvet oynuyor, sol kanatta oynuyor. Tam bir joker oyuncu. Galatasaray Asensio ile ilgileniyor. Calabria'da, Davide Calabria, Milan'ın sağ kanat oyuncusu, sağ bek oyuncusu da şu anda e, Galatasaray'ın bir numaralı sağ bek adayı Jelert'in yerine düşünülüyor. Diyeceksiniz ki Jelert, Jelert ne olacak? Onunla ilgili de Galatasaray herhalde bir planlama yapacak.
Evet, e, yine e, bir takipçimiz Abdullah Yardımcı selamlarını yollamış bize. Selamlarımızı yolluyoruz ve küçük oğlunuz Muhammed'e de selamlarımızı yolluyoruz. Öpüyoruz Muhammed'i. Hatırlarsın, e, babasına e, o olmadan videoları açtırmıyordu.
Oo, sevgili Muhammed.
on yaşında Muhammed. Özel selam yollamıştık zaten kendisine ama Abdullah Bey'i de görünce selamlar Zeki abi demiş.
Sevgiler kardeşim.
Şimdi Süleyman Başak, yine Süleyman Başak mesajlara boğmuş bizi. Her videonun altında olduğu gibi.
Hı.
Süleyman Başak illa diyor ki Sergio Ramos ve Talisca'yı yönetim neden almıyor? Zeki abi yorumun nedir?
Yani Sergio Ramos'un e, Suudi Arabistan'a gideceğiyle ilgili dediğim gibi sağlam bilgiler var.
Evet, dün de bunu konuştuk.
E, hatta takımını da birkaç güne kadar açıklayabilirim. E, diğer taraftan Talisca'da e, orada biliyorsunuz Pioli Al Nassr'ın yeni teknik direktörü oldu.
Hı hı.
Şu anda kontenjan dolu olduğu için Pioli transfer yapamıyor. Ocak ayındaki transfer döneminde Pioli transferler yapabilmek için Talisca gibi, e, Mane gibi oyunculardan, Sadio Mane gibi oyuncularla yollarını ayırmayı planlıyor e, Al Nassr kulübü.
Evet.
Niye? Çünkü Sadio Mane Avrupa'ya dönmek istiyor. Yılda kazandığı rakam bu arada kırk milyon euro, onu söyleyelim. E, Talisca'da on iki on üç milyon euro bandında e, bir bonservis beklentisi var. E, Suudi Arabistan kulübünün. E, Galatasaray isterse bu oyuncu çok rahat alır. Ya Talisca hani yüzü, ismi eskiyen bir oyuncu ama orada da takır takır gollerini atıyor. E, yetmiş beş maç, en son yetmiş beş maç yetmiş beş goldü. E, bir on on beş on altıda asisti vardı. Böyle bir oyuncudan bahsediyoruz sevgili Galatasaraylılar. Maç kazandıracak bir oyuncu. Yani serbest vuruştan gol atar. E, kaleye üç şut çekiyorsa ikisi gol olur. Böyle bir oyuncu. Ee, yani Galatasaray alırsa şampiyon olur. Fenerbahçe alırsa belki Fenerbahçe'de öyle bir oyuncu. Beşiktaş alırsa Beşiktaş şampiyonluğun en güçlü adayı olur. Talisca'yı alan e, mutlu sona e, koşar adım gider.
Alınma ihtimali işte biz Talisca haberini de hep verdik zaten.
Nedense böyle çok sıcak bakılmıyor.
Evet.
Çünkü Talisca'nın şöyle adı çıktı. Parayı çok seviyor diye. Beşiktaş'ı zamanında bırakıp gitti.
Evet.
E, Çin macerası. Çin'e para için gitti.
Evet, evet. Ya aynen.
Sonra Suudi Arabistan'dan çok para gelince oraya gitti. Öyle bir oyuncu.
Ben de çok sıcak bakmıyorum aslında. Ha, futbolculuğu, oyunculuğu belki tartışılmaz sahada ama nedense Talisca ismi bana da Galatasaray'da çok sıcak gelmiyor ya.
Müthiş.
Bu benim fikrim. Evet. Sevgili Galatasaraylar, yine videomuz çok uzun oldu ama sorularınızı da cevaplamak istedik. Tabii ki bir haberimiz de vardı transfere ilişkin. Şimdilik bizden bu kadar. Perşembe günkü maçta Galatasaray'a tabii ki başarılar diliyoruz. Kalbimiz ve gözümüz e, ekranlarda olacak. Galatasaray'ı izleyeceğiz. Bol şans diliyoruz şimdiden. İnşallah güzel galibiyetler diliyoruz sarı kırmızılı takıma.
Evet.
Evet. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Transfer Sports'a abone olmayı, izlemeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.